Merhaba, Carstation kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere maf sensörü nedir, maf sensörü temizliği nasıl yapılır ve maf sensörü ne işe yarar, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Gelin birlikte maf sensörümüzü sökelim ve temizliğini gerçekleştirelim. Maf sensörü aracın hava akışını ölçen sensördür. Maf sensörü hava filtresinin hemen üst kısmında bulunan şu soketle bağlı sensöre denir. Maf sensörü buradan aldığı bilgiler sayesinde şurada görmüş olduğunuz ECU'ya gönderir. ECU da bu bilgilere göre yakıt ve hava karışımınızı sağlar. Eğer hava filtreniz kirliyse, kötüyse ya da maf sensörünüz kirlenmişse sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yakıt oranınız biraz artabilir. Bu konuları yaşamak istiyorsanız hava filtresinin temizliği yapılırken genelde maf sensörünün de temizliğini yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Şimdi maf sensörü nasıl sökülür? Bunu sizlerle beraber paylaşacağım. Şurada hava filtremizin kutularının kapağı var, çıt çıtları var yanlarda görüyorsunuz. Söktüğüm zaman şurada hava filtresi bulunuyor. Hava filtresini de şuradan çekebiliriz. Bir saniye. Şu şekilde hava filtresini çıkartabiliyorsunuz yerinden. Gördüğünüz gibi. Çoğu arabada hava filtresinin yeri çok basittir ve kolaydır. Hava filtresi genelde hemen sağ kısımda bulunur. Hava filtresinden ayırmak için ilk önce şu soketi söküyoruz. Şu şekilde. Şurada bir tırnağı olacak. Evet. Çıkardık. Ondan sonra şuradaki boğazda bir kelepçe bulunuyor. Ben daha önceden bu kelepçeyi söktüm. Bu kelepçeyi gevşetiyorsunuz ve şu kutunun kapağını dışarı alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şu anda üstteki kapağı dışarı aldık. Hava filtresinin kapağı dışarıda. Maf sensörümüz de burada kapakla bir bütün. Kapakla bir bütün halde bulunan maf sensörünü sökmek için şurada gördüğünüz iki tane karşılıklı vida var. Bunları da şu şekilde söküyoruz. Şu karşıdaki vidayı da sökelim. Gevşettikten sonra şöyle evet, bu vidayı da söküyoruz. Maf sensörümüz şimdi yerinden çıkacaktır. Gördüğünüz gibi parça bu. Üzerinde hava akış yönü bulunuyor. Hava akış yönü de şöyle göstereyim. Bakın.
Airflow diye yazar zaten üzerine. Havanın ne yönünde geçtiğini ve nasıl ölçüm yaptığını gösterir. Bu yönde de havanın akışı gözüküyor. Şu şekilde içeride bir tane ufak bir sensör var. Debimetre var. Debimetre bunu ölçüyor. Tabi bu kirlendiği zaman, toz vesaire bir şey olduğu zaman bu ölçüm doğru düzgün gerçekleşmiyor. Biz bu olmasın diye bunu temizliyoruz. Bunu temizlerken ne kullanıyoruz? Balta spreyi kullanabilirsiniz. Balta spreyini şu görmüş olduğunuz bölümden içeri sıkaraktan üstündeki sensöre doğru üflüyorsunuz. Üflediğiniz sensörde temizlenmiş oluyor. Bir müddet kurumasını bekleyip tekrar yerine takıyorsunuz.